Şey, e, gözleme. Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Ahmet'e söyledin mi çekmesi için? Ahmet sen de beni çekecek misin? Nimet hocam söyledi. Stres atmak için böyle oyun falan, ne bileyim, öyle mi yani? Ben çıkamıyorum da. Aleykümselam. Yasemin Açıkgöz. Buradaki görevim Nimet Hanım yokken böyle yardımcı oluyorum. Çalışıyorum. Kadın kooperatifindeyim. iki bin on yediden beri kuruldu. Taşlarımız var. İşletmeyi yapıyoruz. Öyle.
Taşlar peki buradan mı çıkarılıyor?
Taşlarımız Yozgat, Aydıncık bu çevrelerden çıkar-, çıkartılıyor. Taşlar tamamen toprak altından çıkıyor. Kendisi çıkıyor, böyle bu hale geliyor. İşletme işletiyoruz. Kadınlarımız yapıyor. Biz kadınlarımız ekmeğimizi taştan çıkartıyoruz. Altı tane hanım var. Kadın girişimci kooperatifi olarak. Onlar hem böyle taşlarımızı işleyerek ekmeğini taştan çıkartıyor, hem de para kazanıp evini geçim sağlıyor. Ben de onlardan biriyim.
Hı hı. Kurslar var mı?
Kursumuz, evet kursumuz var.
Kursta neler öğreniliyor?
Kursta taşlarımızı böyle kesiyoruz, parlatıyoruz. Ta-, toprak altından çıkan taşlarımızı. Ondan sonra onlar da evlerine ekmek götürüyorlar, ekmeğini taştan çıkartıyorlar. Küpe, kolye, yüzük. Şöyle şunu göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunlar hep el emeği, göz nuru. Bunları hep hanımlarımız yapıyor. Biz, bizler yapıyoruz.
Bundan sanatçılara hediye edildiği olmuş galiba. Ondan bahseder misiniz?
Evet, Türkan Şoray'a Yozgat'ta valiliğimiz hediye etti bunlardan. En ince ayrıntısına kadar hep göz emeği. Rahatsızdım kulaklarımdan. Ben gayet buraya girdim gireli çok memnunum. Rahatsızlığım geçti. Ben bunun amatistin, e, faydalarına gerçekten inanıyorum.
Faydalarını.
Ge-, genellikle evimde de kullanıyorum. Çocuklarıma da aldım. Gayet memnunum. Herkese tavsiye ederim. Stres alıyor.
Baş ağrısı, migren, her şeye iyi geliyor. Burada çıkan taşlarımız kulaklara iyi geliyor, baş ağrısına, kulak vertigo olanlara gerçekten çok iyi geliyor. Ben yaşadım biliyorum.
Hobi öğrenme.
Çok iyi oluyor yani. Ben çok seviyorum, severek yapıyorum.
Hı hı.
Kendim kullanıyorum. Çok memnunum yani. Severek yapıyorum, stresimi alıyor. Böyle bir eğlence, bir hani bir huzur gerçekten oluyor burada.
Hı hı.
Mesela İstanbul'dan geliyor, televizyondan görüp gelenler oluyor. Böyle ismini duyup araştırıp gelenler oluyor.
Hı hı.
Kargoyla da gönderiyoruz. Böyle gelip de elimizden gelen de yapıyoruz.
Tamam.
Kadın girişimci olarak, kooperatif olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Ahmet Buğra Türker, bu arada hoş geldiniz diyorum.
Ee, buradaki göreviniz nedir?
Ee, burada annem kooperatif başkanı, ben oğluyum kendisinin. Şu an burada olmadığı için yani ben bulunuyorum onun yerine. Ee, bu kooperatif fikri e, yaklaşık bir on sene önce e, böyle buradan taş çıkıyordu mesela. Onun için İzmir'den hocalar geldi. Ee, bu taşını değerlendirmek istediler. O, o arada da işte annem atıldı. Hani annem e, bir de meslek yüksekokulu mezunu. İşte kooperatif kuralım, hem kadınlarımıza teşvik verelim, sosyalleşmek için e, bu kooperatif kurdu. Daha öncesinde dernekti, yani iki bin on dört yılında falan kurulmuştu.
Hı hı.
iki bin on yedi yılında da kooperatife geçti.
Şu anda kaç katılımcı var?
Şu anda e, ya kurslarımız açılıyor yılın belli dönemleri ama şu an altı yedi kişi var. Sosyalleşmek için e, ya da bir maddi kazanç da sağlıyorlar bu konuda. Yani maddi manevi her ikisi de oluyor. E, ayrıyeten e, bir, bir şey öğreniyorlar, bir hobi öğreniyorlar. Ya da bir vakit geçiriyorlar. Çünkü bu ilçemizde şeyler sınırlı yani yapılacak şeyler. O yüzden gidiyorlar orada kursumuzda. Yani bir hobi falan öğreniyorlar böyle. Yüzüklerimiz var, kolyelerimiz var, bilekliklerimiz var, tesbihlerimiz var, e, küpelerimiz var. Ya buna benzer takı eşyalarımız var burada. Masaüstü taşlarımız var. Amatist taşı e, bu bilimsel olarak açıklanmış bir şey. E, baş ağrısına, migren, stres, kalp rahatsızlıklarına, radyasyonu çekiyor. Ya birkaç özelliği var böyle baş ağrısına falan iyi geliyor. Yanı sırasında e, şöyle göstereyim. Bu amatist taşımız. Akik taşımız da var. O da başarı, sosyalleşmek için kullanılan bir taştır. Kalsedon taşımız var. Nazara karşı iyi gelir. Kaplan gözü var. Cesaret taşıdır. E, pembe kuvars var. Aşk, mutluluk taşı olarak geçiyor. Yani birkaç taşımız var böyle. Türkiye'nin şu an yaklaşık seksen bir ilinin yetmişine falan fuarlar oldu. Yozgat adına biz gittik. Yani buradan amatist taşını götürdük. Fuarlara katılıyoruz. İşte afiş şeyler, tanıtımlarımız falan oluyor. Cumhurbaşkanlığında falan yine bakanlıklarda. Her yere katılıyoruz. Yani katılım sağlamaya çalışıyoruz tanıtım için.